Kameralara el sallayın. Evet, hazır mısınız? Hazır. Geri aynı.
Şimdi bunu yarın okutmamız.
Onlarınki bakacak abi, sonra geri verin.
Evet, bu proje iki bin on sekiz yılında Gençlik ve Spor Bakanlığımız bünyesinde başlatılmış olup daha sonrasında yine iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanlığımızın yüz günlük eylem planları arasına giren bir projedir. Bu proje ülke genelinde de olduğu gibi şehrimizde de çok büyük bir ilgiyle karşılanmış olup başladığı andan itibaren bugüne kadar toplamda otuz bin civarında genç ve orta yaş hatta yaşlı kesime hitap etmiş ve yüzme projesinden faydalandırılmıştır.
E, bu projeyle maksadımız ülke genelinde olduğu gibi yine Amasya'da da yüzme bilmeyen bırakmamak. Herkese yüzmeyi, bu branşı öğretmek ve bu vesileyle hem sportif altyapıya büyük bir kazanım sağlamak, yine yaz aylarında ülke genelinde yaşanan istenmeyen vakalar, yani boğulma vakaları, bu tarz vakaların önüne geçmek, bu sporu toplumun tabanına yaymak, bu branş çünkü hayatın içerisinde hobi maksatlı da yapılabilecek, partner gerektirmeyen, bir takım gerektirmeyen, kendi başına bir ferdin girip yüzüp antrenmanını yapıp çıkabileceği bir branş olduğu için bunu ülke genelinde herkese öğretmek temel amaç, temel maksattır.
Burada antrenmanlar falan yapıyorum. Ee, ben şu an antrenmana geç katıldığım için bacaklarım çok zayıf. Ee, şu an ayak vuruşu yapıyorum. Gelişince de daha hızlı yüzmeye devam edeceğim. Ee, iyi, iyi yüzücü olacağız. İyi yüzücü olduktan sonra da yarışmalara katılacağız. Yarışmalarda birinci, ikinci, üçüncü seçilecek.
Yüzme bilmeyen e, projesi kapsamında buraya geldim ve yüzme öğrendim. Çok güzel yüzüyorum. Şimdi de yarışmalara hazırlanıyorum.
Bakanlığımızın her sene düzenlediği yaz aylarında iki ay süren Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi altı on altı yaş aralığındaki öğrencilerimize iki ay boyunca temel eğitim, performans ve müsabık sporcu şeklinde çalışmalarımız devam ediyor. Kış döneminde de bu projemiz devam ediyor. Okullardan gelecek şekilde öğrencilerimiz düzenli şekilde kurslarımızı yapıyoruz bu şekilde.